Videomda sizlere soslu makarna nasıl yapılır onu anlatacağım. Bir konserve kutusu domates sosum var. üç tane sarımsağım ve bir adet makarnam var. Çubuk makarnam. Çubuk makarnamı ortadan ikiye böleceğim ve haşlayacağım. Haşlarken de birbirine yapışmasın diye birazcık sıvı yağ koyun arkadaşlar. O zaman birbirine yapışmıyor. Tuzunu da ilave etmeyi unutmayın. Makarnamız süzülürken tencerede üç tane sarımsağımızı eziyoruz. Ezdiğimiz sarımsakları biraz sıvı yağ, biraz da tereyağı ile kavuruyoruz. Kavururken içerisine birazcık kırmızı pul biber, birazcık karabiber, birazcık da nane koyuyoruz. Konservemizin içine biraz tuz atıyoruz. Sonra karıştırıyoruz. Bunu biraz kayna kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayınca makarnamızı ekleyeceğiz. Sosumuz kaynıyor. Şimdi içerisine makarnamızı ilave edeceğiz. Güzelce karıştırıp makarnayla sosu birleştireceğiz. Pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi servis edip afiyetle yiyebilirsiniz.